Super Bowl'un devre arası şovlarında dönemin en büyük yıldızları sahneye çıkıyor ve istisnasız her sene dünya gündemine oturuyordu. Bu sene de öyle olmalıydı. Organizasyonu yapan şirket o sene hem özel hayatı hem de başarılı iş grafiği sayesinde adını dünyaya duyuran iki büyük yıldızla anlaştı. Michael Jackson'ın kızı Janet Jackson ve Justin Timberlake. Hakem beklenen düdüğü çaldı, oyuncular dinlenmek için soyunma odasını yoğunu tuttu. Işıklar kapandı, tribünlerdeki ve ekranları başındaki herkesin beklediği o an geldi. Büyük bir coşku ile sahneye atlayan ikili şarkılarına öyle bir giriş yaptı ki bir ara tribünlerin coşkusu ile yer sarsıldı. Hatta küçük çaplı bir deprem bile meydana geldi. Ama o an hiç kimse bunu fark edecek durumda değildi. Yaklaşık yüz elli milyon kişi aynı anda televizyon başında. Dile kolay. Verilen reklamların saniyesi yaklaşık iki yüz bin dolar. Yani ekrana yarım dakikalık bir reklam çıkarmak için beş milyon dolardan fazla parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. İşte bu kadar büyük bir organizasyon. Her şey mükemmel ilerliyordu. Güzel Janet ve yakışıklı Justin şarkılarına şovlarını ekliyor ve kalabalığın nabzını adeta ellerinde tutuyorlardı. Ta ki o ana, yani şovun son saniyesine kadar. Şarkıyı tamamlayıp final pozunu verecekleri sırada Justin Timberlake'in eli Janet Jackson'ın kostümüne takıldı. Bazılarına göre bilinçli yapılırken bazılarına göre de bu sadece bir kazaydı. Nasıl gerçekleştiğinin bir önemi yoktu. Dünyanın büyük çoğunluğu ekran başındayken göğsü açılan Janet Jackson sadece devre arası şovuyla değil, bu olayla da uzun süre gündemde kalacaktı. Şimdi siz iyi de bunun video başlığıyla ne alakası var diye düşünüp clickbait yapmayın yorumlarınızı hazırlamış bile olabilirsiniz. Sakin olun. Çünkü YouTube tam da bu olayın temelleri üzerine kuruldu. Üç eski PayPal çalışanı olan Steve Chen, Chad Hurley ve Jawed Karim San Francisco'da akşam yemeği sebebiyle bir araya geldiler. Havadan sudan konuşmalarla devam eden sohbetin arasına biraz da gündem karışmış ve Super Bowl'da yaşanan olaylardan konu açılmıştı. Olayın magazin yansımaları ve gördüklerinde gözlerine inanamadıkları bazı küçük detaylardan konuşulurken bu tarz büyük olayları tekrar izlemenin ne kadar zor olduğunu fark ettiler. Çünkü magazin denilen olgu yakın zamanda gerçekleşen sansasyonel olayları konu alıyor ve yeni bir malzeme bulur bulmaz eskiyi hemen unutuyordu. Bu tarz olayların online videolarını bulmanın zorluğundan bahseden Karim'in aklında bir anda kocaman bir ampul yandı. Yani basit bir deyimle magazin dünyasından silindikten sonra bir daha izlenmeyecek olan bu muhteşem Super Bowl gösterisi, ki bunun Janet Jackson'ın göğüsleriyle kesinlikle hiçbir alakası yok bu arada, bir video paylaşım sitesi fikrini yaratmış oldu. Ancak Steve ve Chad'in düşünceleri farklıydı. Onların amacı sadece basit bir çevrimiçi arkadaşlık sitesinin videolu versiyonunu kurmaktı. Hatta dönemin yükselen değeri Hot or Not sitesinden ilham almışlardı. Sonuç olarak ortak bir noktada birleştiler ve YouTube'u kurmaya karar verdiler. Chad Hurley tasarım, Steve Chen ve Jawed Karim ise bilgisayar bilimi bölümünden mezun olmuştu. Yani başlangıçta pek de fazla kişiye ihtiyaç duymayacaklardı. Kaliforniya'da kendilerine bir ofis açmaya karar verdiler ancak fazla paraları yoktu. Bu yüzden San Mateo kentindeki bir Japon restoranının üstünde küçük bir daire kiralayarak birkaç sene boyunca YouTube'un yönetim merkezi olarak burayı kullandılar. iki bin beşin başında isim haklarının da alınmasıyla on dört Şubat'ta w w w nokta youtube nokta com alan adı aktif hale gelmiş oldu. Şimdi bir deneme yapma zamanıydı. Gelecekteki sayısı milyarları bulacak bu web sitesinin ilk videosu yüklenmek üzereydi. Bugünden baktığımızda ne kadar tarihi bir an gibi görsek de onlar için bunun büyük bir önemi yoktu. Çünkü YouTube'un bu kadar büyük bir hale geleceğini düşünmüyorlardı. Bu yüzden Jawed Karim kendi adıyla açtığı hesabında San Diego Hayvanat Bahçesi'nde çektiği bir videoyu paylaştı. Ve işte YouTube'un ilk videosu. Me at the Zoo. Genç Jawed Karim'in kameranın karşısına geçip arkasındaki fillerin hortumu ile ilgili konuştuğu on dokuz saniyelik basit bir video. İşte şimdi de fillerin karşısındayız ve onların gerçekten ama gerçekten uzun hortumları var. Ve çok da cool görünüyor. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. yirmi üç Nisan iki bin beşte paylaşılan bu video günümüzde hala izlenebilir durumda ve yüz elli milyondan fazla görüntülenmeye sahip. Kasım iki bin beşte resmi olarak herkesin hizmetine açılan YouTube'da sadece altı ay sonra günde altmış beş binden fazla video yüklenirken yüz milyonun üstünde görüntülenme alıyordu. Ve tahmin edeceğiniz üzere bu sayılar günden güne arttı. Geleceği açık bir şekilde kurucularından daha iyi gören Google, iki bin altıda bir nokta altmış beş milyar dolar karşılığında YouTube'u satın aldı. İşte o günden sonra tam anlamıyla bir hakimiyet dönemi başladı. Son on beş yıldır en çok kullanılan arama motoru olan Google, artık en büyük video arama motoru YouTube'a da sahipti. iki bin onda internette izlenen videoların yüzde kırk üçünün YouTube'a ait olduğu açıklandı. Bugün reklamlar sayesinde YouTube'da büyük paralar kazanmanın mümkün olduğunu bilmeyen yoktur muhtemelen. Peki sizce bunu ilk fark eden firma hangisi olmuştur? Özellikle erkeklerin çok iyi bildiğine inandığımız bir video göreceksiniz şimdi. YouTube'un kurulduğu günden itibaren gelişim konusunda büyük potansiyele sahip olduğuna inanan spor giyim markası Nike bu pazara dahil olmakla kalmamış, öncü olmuştu. Yeni tasarımı olan Golden Shoes'u dönemin en değerli oyuncularından Ronaldinho'ya giydiren firma bu videoyu çekmişti. Videoda topu ceza sahası dışında sektirirken tam dört kere üst üste direğe vuran Ronaldinho aynı zamanda YouTube'da yapılan ilk reklamında yıldızı oluyordu. Ayrıca bu video YouTube'da bir milyon izlenmeyi başaran ilk video olarak da tarihe geçmiş durumda. İlk bir milyar izlenme barajını geçen video ise yine hepimizin bildiği Koreli P S I'ın Gangnam Style şarkısı. Ve neredeyse kullanan, kullandıran herkesin kazandığı bu platform günümüzde büyük bir güç haline gelmiş durumda. Geleneksel medyanın neredeyse sonunu getiren YouTube, televizyon dünyasında tanınan herkesi ya yok etti ya da bünyesine dahil etti. Çocukluğumuzda televizyonda izlediğimiz insanları bugün YouTube'da makyaj yaparken görüyorsak işte sebebi tam da bu.
Unutulmamak. Çünkü YouTube bize her şeyden önce bunu kazandırdı. Buraya yüklenen ilk videoda dahil olmak üzere üretici kimliğine bürünen herkes aslında tarihte bir iz bırakmış oldu. Kardeşinin parmağını ısırdığı anlarla viral olan Charlie Bit My Finger videosu günümüzde dokuz yüz milyona yakın görüntülenmeye ulaştı. Ve ailenin bu videodan geliri yaklaşık yüz elli bin dolar. Peki ne yapmalı? Tarih kitaplarından daha çok ilgi gören bu dijital tarih dosyasında adımızı nasıl yazdırmalıyız? Günümüzde para kazanma uğruna YouTube'da şekilden şekle giren, çocuklarının psikolojilerini, ailevi değerlerini hiçe sayan, bilgi adı altında sırf ilgi çekmek için komplo teorileri yayınlayan insanlardan mı olmalıyız? Yoksa hem kendimize hem de çevremize iyiyi, doğruyu, yeri geldiğinde eğlenceli, yeri geldiğinde yüksek adrenalinli anları en iyi şekilde vermeyi mi hedeflemeliyiz? Unutmayın, YouTube bir videonun içi tamamen boş ve bilgiden uzak olsa bile izlenip ilgi gördüğü sürece karşımıza onu çıkarmaya devam eder. Bu yüzden doğru olanın ön plana çıkması sadece kanal sahiplerinin değil, izleyici olan her bir kişinin elinde. Ya bu dijital deftere adımızı doğru bir şekilde yazmalıyız ya da geleceğe güzel şeyler aktarmak isteyen kişilerin yazılarının altına imzamızı atmalıyız.